Zombie Apocalypse.
Sevgili Büyükçekmece Kentsel Dönüşüm TV takipçilerimiz, güzel bir günden sağlık ve huzur diliyorum. Zorlu ve tüm dünyayı etkileyen Korona 19 virüsüyle çok uğraş verdiğimiz, yine ülkemiz adına bir de felaketlerle karşılaştığımız kocaman bir yılı geride bırakıyoruz. Aslında 2020 bir an önce bitsin gitsin diyoruz hepimiz. Yeni umutlar ile yeşilin huzurunda ve mavinin özgürlüğünde beklediğimiz bir yıl olsun diliyoruz 2021. Bizler de bu yeni videomuzda kentsel dönüşümün geçmiş 8 yılını masaya yatırıyoruz ve sonrasında gelinen noktaları inceliyoruz. Bu 8 yıl içinde halen daha birçok hatayla yanlış uygulamalara maruz kalıyoruz. Bunların nedenlerini ortaya koyuyoruz ve kentsel dönüşümün hayatımızda oluşan ve önümüzdeki dönemde çalışmalarımızı açıklıyoruz. Bu videomuzda konuğumuz kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman Erol Çelik.
Zombie Apocalypse.
Sayın Erol Bey, birçok takipçimiz sizleri biliyor. Ama biz kısa da olsa yeni takipçilerimize bilgi amaçlı olarak soruyoruz. Sizler firma olarak kentsel dönüşümde neler yapıyorsunuz? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Biz, evet, 2012'den bu yana geçen 8 yıllık bir süreçte kentsel dönüşümün tamamıyla içinde gerçek anlamda hem uygulamada hem de son 6 yıldır danışmanlık hususunda tam ortasında, kentsel dönüşümün tam ortasında yer alan bir firmayız. Gerçi geçmişimizi incelediğimiz zaman 1990'dan bugüne geçen 30 yıllık süreç içerisinde zaten inşaatın içerisinde birebir olan bir firmayız. Erçel Yapı, Erçel Grup, Erçel Gayrimenkul firmalarımız ile süresiz olarak tam 30 yıldır sektördeyiz sevgili takipçilerimiz. Bunun yanı sıra 2012 Mayıs ayından bu yana çıkan 6306 sayılı kentsel dönüşüm yasası çerçevesinde kentsel dönüşümün A'dan Z'ye uygulamasından danışmanlığına kadar ki bütün konularda tam ortasında yer alan kurumsal bir firmayız. Evet, bu 8 yıl içerisinde başta Bağcılar, daha sonra Zeytinburnu ve ardından İstanbul Bahçelievler olmak üzere 3 projemizde kentsel dönüşüm uygulamalarında birebir içinde yer alan bir firma olduk. Aslına bakarsanız bizler tam 18 dalda profesyonel anlamda profesyonel ekiplerimiz ile kentsel dönüşümün her noktasında dediğimiz gibi A'dan Z'ye hizmet veren bir firmayız sevgili takipçilerimiz, sevgili kat maliklerimiz. Sizlerin normal şekilde daha kentsel dönüşüm kararını almaya başladığınız andan itibaren, ki biz hep öneriyoruz, diğer videolarımızda da önerdik, kentsel dönüşüm ile ilgili olarak sizlerin projelerinizde daha kentsel dönüşüm toplantılarınıza başladığınız andan itibaren profesyonel anlamda profesyonel hizmet veren profesyonel kişi veya kurumlardan destek almanız şarttır diyoruz her zaman. Bizler sizlerin bu 634 sayılı kat mülkiyeti yasasından, 3194 sayılı İmar Kanunu'ndan, artı 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Yasasından ve bununla birlikte artı 4 daha kanunu içine alan toplamda 7 kanunla iç içe olan kentsel dönüşüm çalışmalarında mutlaka profesyonel danışmanlık hizmeti almak zorundasınız diyoruz.
Zombie Apocalypse.
Bizler sizin toplantılarınızda olsun, karar defterlerinizin yazımlarında olsun, kat maliklerinin toplantılarında olsun, bina deprem risk raporunuzda olsun, yine sizler ile yüklenici firma arasındaki idari, teknik ve özel şartnamelerin hazırlanmasında olsun, siz kat maliklerimizin arasındaki uyuşmazlıklarda olsun, SPK değerleme raporunuzun hazırlanmasında olsun, kamulaştırma ve satış dosyası işlemlerinde olsun, yine kentsel dönüşüm kira yardımı dosya hazırlama ve takip işlemleri, yine kentsel dönüşüm kredilendirme ve kredilendirme kuruluşlarıyla ilgili olarak gerekli dosyaların hazırlanması işlemlerinde olsun. Yine hep birlikte yapımını üstlenen yüklenici firma ve müteahhit seçimi ve müteahhit hakkında raporlamalarda olsun. Yine binanızın yıkımından sonraki işlemlerde hak ediş raporlarında olsun. Kat irtifakı işlemleriniz ve binanızın komple denetim işlemlerinde olsun. Sonunda da binamızın iskan alımında olsun. Dediğimiz gibi bütün bu süreçlerde sizlerin destekçisi, sizlerin menfaatlerinizin koruyucusu olarak hak, hukuk ve çıkarlarınızı korumak amaçlı olarak tamamen kat maliklerimizin yanında onların çıkarları doğrultusunda onlara yol gösterici kurumsal bir firma kimliğimizle yolumuza devam ediyoruz. Biz bugüne kadar neler yaptık? Bugüne kadar Büyükçekmece'de 5, Avcılar'da 1, Zeytinburnu'nda 1, Bahçelievler'de 2, Bağcılar'da 1, Bursa, Antalya ve Ankara'da birer olmak üzere toplamda 13 projede kentsel dönüşüm uygulamalarında danışmanlık hizmeti ve birebir kentsel dönüşümün uygulaması olarak inşaatın içerisinde yer aldık. Bunun dışında ayrıca onlarca binamıza deprem risk raporu düzenledik. 35 bin kat malikimize birebir ücretsiz bilgilendirme ve kentsel dönüşüm toplantıları yaptık. Yol gösterici olduk geçmiş olduğumuz dönemde. Yine onlarca projemize sadece proje danışmanlığı hizmeti verdik. 5 projemize 6306 sayılı yasa gereği satış işlemi uyguladık. Kamulaştırma işlemlerini gerçekleştirdik ve bu konuda da bütün dosyalama işlemlerini gerçekleştirdik sevgili takipçilerimiz. Bu arada firma olarak danışmanlık hizmetlerimizi baştan sona, yani sizlerin kentsel dönüşüm toplantılarınıza başladığınız andan itibaren binanızın yıkılıp tekrar yerine yeni binanızın yapılarak iskan alımına kadar geçen sürede, yani baştan sona kentsel dönüşüm olarak hizmet verirken bunun yanında tek tek danışmanlık hizmeti de vermeyi sürdürüyoruz sevgili takipçilerimiz, sevgili kat maliklerimiz. Yani bize başvurarak sadece ortak karar protokolünü hazırlatabilirsiniz veya bize başvurarak sizlerin tarafınızdan yüklenici firmadan alınan tekliflerinizin ve projelerinizin sadece proje danışmanlığı hizmetini bizden isteyebilirsiniz. Veya normal şekilde teknik, idari ve özel şartnamenizi oluşturarak yüklenici firma ile aranızdaki tüm hukuksal işlemlerin yer aldığı o mühim olan yapım, inşaat yapım sözleşmesini bizden danışmanlık hizmeti olarak alabilirsiniz. Yani kentsel dönüşüm konusunda hangi noktada sorun yaşıyorsanız bize Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz bu konuda tüm danışmanlık hizmetlerimizden gerek tümden ve gerekse ayrı ayrı faydalanabilirsiniz. Şimdilik bizim vermiş olduğumuz hizmetler doğrultusunda dediğimiz gibi şehir dışı olan hizmetlerimizde online hizmet çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Peki firma olarak nerelere hizmet veriyorsunuz?
Biz Büyükçekmece Kentsel Danışmanlık Ofisi olarak başta Büyükçekmece, Silivri, Çatalca, Avcılar, Beylikdüzü yoğun olmak üzere Türkiye'nin hatta Avrupa'nın birçok yerine hizmetlerimizi götürmekteyiz.
Zombie Apocalypse.
Şehir dışı ve şehirler arası ve yurt dışı hizmetlerimizi direkt online olarak bilgi, yönlendirme ve danışmanlık hizmetlerimiz olarak vermekteyiz.
Peki danışmanlık hizmetlerinizin fiyatları ne kadardır?
Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili kat maliklerimiz, bu sizi hiçbir zaman için korkutmasın. Danışmanlık fiyatlarımız yine az önce beyan etmiş olduğum gibi hizmetlere göre değişiklik göstermektedir. Baştan sona, baştan tüme giden uygulamalı danışmanlık hizmetlerimiz 2020'nin Ağustos ayı itibariyle %50 indirimli fiyatla birlikte 2020 fiyatımız bağımsız her bölüm başına, yani bağımsız kat malikimizin tüm danışmanlığını bizler sadece ve sadece yıllık olarak 2000 TL'ye gerçekleştiriyoruz sevgili kat maliklerimiz. Bu fiyata baştan sona dediğimiz iskan alımına kadar geçen süredeki tüm hizmetlerimiz dahil olmakta.
Bir defaya bağlı olarak ofisimizde danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız tabii ki sohbet havasında ve size tam bilgilendirici olmak üzere bir saati 300 TL'den hizmetlerimizi veriyoruz. Toplantılarınız ve toplantılarımız esnasında ise 750 TL ile 1500 TL arasında fiyatlarımız, 2020 fiyatlarımız değişkenlik göstermektedir. Tabii sevgili kat maliklerimiz, bu fiyatlarımız 2020 fiyatları olup 2021'de fiyatlarımız az da olsa revize edilecektir.
Hizmetlerinizi ve danışmanlıklarınızı ofisinizde mi veriyorsunuz yoksa toplantıları nerede gerçekleştiriyorsunuz?
Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili kat maliklerimiz, bizler genellikle danışmanlık hizmetlerimizi ofisimizde veriyoruz. Merkezimiz Büyükçekmece, İstanbul. Ancak Türkiye, hatta yurt dışındayken bile bizi arayarak kentsel dönüşüm hizmeti alabileceğinizi söyledik ki bunlar uygulamalarda geçmiş dönemlerimizde zaten var. Bu durumda bize telefon ile, WhatsApp ile veya mail yolu ile ulaşarak bizden kentsel dönüşümle ilgili A'dan Z'ye tüm konularda danışmanlık hizmeti alabiliyorsunuz. Biz firma olarak <clears throat> bunu gerçekleştirirken toplantılarımızı firmamızın toplantı salonunda gerçekleştirmeyi sağlıyoruz. Ancak tabii ki kat maliklerimizin bulunduğu binaların veya yakınlarındaki herhangi bir işte çay bahçesi olur, kafeterya olur, restoran olur, binalarının çay bahçeleri veya toplantı salonları olur veya yakınlarında bulunan okul toplantı salonları olmak üzere birçok yerde de şimdiye kadar kat maliklerimize onlarca, yüzlerce toplantı düzenledik ve bu hizmetlerimizi kat maliklerimizin yanlarına giderek verdik. Açıklayıcı bilgiler verdik. Yeter ki her zaman söylediğimiz gibi sevgili kat maliklerimiz, siz isteyin, biz her zaman sizin yanınızdayız.
Peki takipçileriniz ve kat malikleriniz size nereden ve nasıl ulaşabilecekler?
Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili kat maliklerimiz, her zaman söylediğimiz gibi, diğer videolarımızda da açıklayacağımız gibi Hangi sosyal platformda olursanız olunuz, kentsel dönüşümle ilgili olarak tüm soru ve sorunlarınız için bize işte Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, Pinterest, Google, Yandex, YouTube gibi tüm sosyal medyadan sadece ve sadece kentsel danışman yazarak bize ulaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra YouTube kanalımıza her zaman söylediğimiz gibi abone olmayı unutmayınız. YouTube kanalımıza abone olurken beğenileri açınız ki size yayınlamış olduğumuz videolar en son haberlerle birlikte gelsin diyoruz. Tabii ki videomuzu izlerken altta bulunan beğen butonuna basarsanız bizi de onure etmiş olup değerlendirmiş olursunuz sevgili kat maliklerimiz. Ayrıca bize firma telefonlarımızdan 0850 30 30 734 nolu telefonumuzdan nerede olursanız olunuz tamamen ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca 0543 347 69 20 nolu WhatsApp hattımızı arayarak veya kısa bilgi ve notlar yazarak bize 7/24 365 gün ulaşma imkanına sahipsiniz. Bu arada sosyal medyalardaki tüm fotoğraf, toplantı, video ve web sayfalarımızda yer alan bilgilendirici, tamamen açıklayıcı ve yol gösterici notlarımızı ve bilgilendirmelerimizi de okumanızı özellikle tavsiye ediyorum bir kentsel dönüşüm uzmanı olarak.
Bu faydalı ve açıklayıcı bilgileriniz için size çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya kadar sağlık ve huzur diliyoruz. Büyükçekmece Kentsel Dönüşüm TV, evinizin danışmanı. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ediyorum sayın takipçilerimiz, sevgili kat maliklerimiz.
Zombie Apocalypse.